Merhaba arkadaşlar, 12. sınıf AYT biyoloji konularından endokrin sistem ile devam ediyoruz. İnsanda endokrin bezler ve hormonlar. Hormonal düzenleme endokrin sistemle sağlanır. Endokrin sistem, endokrin bezler denilen iç salgı bezlerinden oluşur. Bu bezler hormon adı verilen organik bileşikler oluştururlar. Hormonların çoğu protein, bir kısmı ise yağ yapısında yani steroid yapıdadır. Vücudumuzdaki belli başlı endokrin bezleri görüyorsunuz. Hipotalamusa bağlı hipofiz bezimiz, arka lobdaki epifiz bezi, soluk borumuzun üzerinde bulunan tiroid bezi, yine tiroid bezinin hemen üzerinde paratiroid bezleri, göğüs bölgemizde timus bezi, böbreklerimizin üzerinde böbrek üstü bezleri, pankreas, aynı zamanda kadın ve erkeklerde üreme organları yani testis ve ovaryumlar vücudumuzdaki belli başlı endokrin bezlerimiz. Şimdi hipofizden başlayalım. Hipofiz bezi hipotalamusa bir köprü ile bağlı ve ara beyin bölümünde bulunan nohut büyüklüğünde bir bez, oldukça küçük bir bez. Hipofizin bir kısmı sinir dokudan, bir kısmı ise epitel dokudan oluşuyor. Vücuttaki çoğu endokrin bezle çok yakından ilişkisi var. Hipofiz salgıladığı bir takım salgılarla ve hormonlarla vücuttaki doku ve bezlerin faaliyetlerini denetliyor. Ama hipofizin de bu hormonları üretebilmesi için mutlaka hipotalamus tarafından düzenlenmesi lazım ve denetlenmesi lazım. Hipofizi biz 3 loba ayırıyoruz. Ön, ara ve arka lob olmak üzere. Şimdi hipofizin ön lobundan salgılanan hormonları sırasıyla görelim. STH büyüme hormonu ya da diğer ismiyle somatotropin hormon, ACTH adrenokortikotropik hormon böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinde etki ediyor. TSH tiroid uyarıcı hormon tiroid bezi üzerinde etkili. FSH folikül uyarıcı hormon testis ve ovaryumlar üzerinde etkili. LH yine aynı şekilde testis ve ovaryumlarda etkili olan hormon. LTH ise luteotropik hormon ya da prolaktin diğer ismiyle süt bezleri üzerinde etkili olan hormonumuz. Somatotropin hormon ya da diğer ismiyle büyüme hormonu arkadaşlar vücudumuzda uzun kemikler ve çizgili kaslar olmak üzere bütün vücudun büyümesinde görev alıyor. Özellikle hücrelerimizde protein sentezini hızlandırarak büyümeyi sağlıyor. Eğer büyüme çağında bu hormon az salgılanırsa cücelik yani nanizm, çok salgılanırsa devlik yani jigantizm meydana geliyor. Normalde insanlar 20-24'lü yaşlara kadar büyümeleri devam ediyor. Ama bu dönemden sonra büyüme hormonu eğer fazla salgılanacak olursa bu sefer karşımıza çıkan hastalık akromegali hastalığı. Bu hastalıkta el, yüz ve kafa kemiklerinin anormal bir şekilde büyüdüğünü görüyoruz.
TSH tiroid uyarıcı hormon arkadaşlar tiroid bezinin hormon salgılaması için uyarıcı görev yapıyor. ACTH adrenokortikotropik hormon böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesini uyararak oradaki steroid hormonların salgılanmasında görevli. FSH folikül uyarıcı hormon kadınlarda yumurtalıklarda bulunan ve içinde yumurtanın oluştuğu folikülleri uyarır. Böylece yumurta hücresinin oluşmasını ve foliküllerden östrojen hormonu salgılanmasını sağlar. Östrojen miktarının artması FSH'ın salgısını durdurur. Yani negatif feedback yapıyor. FSH erkeklerde ise testislerdeki seminifer tüplerini uyararak spermlerin üretilmesini başlatıyor arkadaşlar. Luteinleştirici hormon LH kadınlarda ovulasyona neden oluyor. Yani olgunlaşan folikülün yırtılarak yumurta hücrelerinin serbest kalmasını sağlıyor. Yırtılma sonucu oluşan folikül artığına biz korpus luteum yani sarı cisim adını veriyoruz. Korpus luteum'dan az miktarda östrojen, çok miktarda ise progesteron hormonu salgılanıyor. LH'ın kandaki miktarı ile progesteron miktarı doğru orantılı. Yani LH arttıkça progesteronun miktarının da arttığını söyleyebiliriz. LH erkeklerde testisleri testosteron hormonu salgılamak için uyarıyor. Luteotropik hormon LTH döllenme gerçekleştikten sonra korpus luteumun devamlılığını sağlıyor ve progesteron hormonunun salgılanmasına neden oluyor. Kadınlarda süt bezlerinden süt salgılanmasına ve annelik içgüdüsünün oluşmasına neden oluyor. Aynı zamanda çocuk emziren kadınlar belli bir süre yumurtalıklarında yeni yumurta oluşumunu bu hormon sayesinde engelliyorlar. Hipofizin ara loblarından ise melanin uyarıcı hormon MSH'ı sayabiliriz. MSH insan derisinin renginin oluşturulmasında etkili bir hormon. Melanosit hücreleri ürettikleri melanin adlı renk maddesini deriye dağıtarak kendilerine özgü bir rengin oluşmasında görev alıyorlar. Hipofizin arka lob hormonları ise iki tane arkadaşlar. ADH yani antidiüretik hormon böbrek kanalları üzerinde etkili. Diğeri ise oksitosin süt bezleri üzerinde etkili. Bu da aynı zamanda rahim kasları üzerinde de etkili olan bir hormon. Aslında hipofizin arka lobu sinir dokudan oluşuyor ve hipotalamusun bir uzantısı şeklinde. Bu nedenle sinir sisteminin bir parçası olarak kabul ediliyor. Bu kısmın hormonları hipotalamus tarafından salgılanıyor ve hipofizin arka lobundan kana veriliyor arkadaşlar.
Oksitosin hormonunun özelliklerini açıklayacak olursak kadınlarda doğum sırasında rahim kaslarının düzenli ve kuvvetli olarak kasılmasını sağlayarak doğumu kolaylaştırıyor. Özellikle günümüzde yapay sancı oluşmasının ve doğum olayının hızlandırılması için oksitosin hormonunun kullanıldığını söyleyebiliriz. Oksitosin doğum sonrası LTH ile birlikte süt salgılanmasına da yardımcı oluyor. Sonuncu hormonumuz antidiüretik hormon, vazopressin ya da ADH, özellikle böbreklerdeki idrar toplama kanallarında suyun geri emilmesini hızlandırıcı özelliği var. Vücudun su kaybını engelleyerek su dengesinin sağlanmasında görev alıyor. ADH atar damarların yapısındaki düz kasların kasılmasını sağlayarak kan basıncını da artırıyor arkadaşlar. Vücuda yeterli su alınmadığı zaman salgısı artarak böbreklerdeki suyun emilimini artırıyor. Vücuda fazla su alındığında ise ADH salgısını azaltıyor ve fazla suyun atılması bu şekilde gerçekleştiriliyor. Az salgılandığında ise idrarla atılan su miktarı artıyor. Bu duruma şekersiz şeker hastalığı ya da şekersiz diyabet deniliyor. Bu hastalıkta şeker hastalığında olduğu gibi bol miktarda idrar oluşturuluyor. Ancak şeker hastalığından farklı olarak idrarda glikoz bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Bu duruma bağlı olarak bu kişiler ortalama 30-40 litre kadar su dışarıya atabiliyorlar. Bu haftalık sizlere anlatacağım konu bunlar. Hepinize güzel günler diliyorum.